When I hit you up, I'm talking about banging something. Chill off in your crib and have a thing, right in the slang or something. Girl, you like my
Arkadaşlar herkese merhaba. Rüzgarlı bir pazar günü. Hava parçalı bulutlu. Biraz bisiklet sürelim. Biraz da yeni kamera aldık. GoPro Hero 9. Onun hakkında konuşalım. Merhaba. Yok. <laughs> Çok teknik boyuta girmeyeceğim. 3'ten beri seri olarak kullanıyorum. Kullanıcı deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Beğendiğim yönlerini, beğenmediğim yönlerini size aktaracağım. Fiyatıyla başlayalım arkadaşlar. Fiyatı Türkiye'de 5000 TL. Türkiye garantili ürünleri de satışa başladı. Şimdi her şeyden önce şunu belirtmek isterim ki Türkiye'de çok pahalı. Amerika'da 400 dolarken bizim Türkiye'de 5000 TL. Neredeyse biz 10 katı fazla para ödüyoruz. Dolar kuru ve vergilerden dolayı. Sevmediğim yönlerinden başlayacak olursak, bir fiyatı söylediğim gibi. İkinci olarak batarya konusu. Eğer uzun bir tura çıkacaksanız kesinlikle yedek batarya almanız gerekiyor. Ben genellikle 3 batarya kullanıyorum. 3 batarya işimi görüyor. Kendisinin pahalı olduğu gibi ekipmanları da çok pahalı. Mesela batarya almaya kalkıyorsunuz. Ortalama fiyat söylüyorum 250-300 TL. Ne yapıyoruz? Biz de yurt dışından alıyoruz. AliExpress gibi Çin'den. Aynı işi görüyor arkadaşlar. Ortalama 30-40 dakika gidiyor genelde. İlla ki de orijinal almanıza bence gerek yok. Özellikle çekim yapabilmek için birçok ekipmana ihtiyacınız var. Mesela ekipmanlarından mikrofon için adaptörü var. Sadece bir kablo arkadaşlar 500-600 TL. Böyle bir şey yok. Çok pahalı.
Sevmediğim yanlarından bir tanesi de mikrofondaki rüzgar sesi. Bunu hala çözemediler. İyileştirmeler tabii ki de var ama hiçbir şekilde bu rüzgar sesinin önüne geçilmiyor. Ses kalitesi oldukça bozuluyor. 7 ile birlikte başlayan Hyper Smooth özelliği çok geliştirildi. Titreşimsiz çok kaliteli videolar çekebiliyorsunuz. O da gerçekten çok güzel. Sevdiğim yanlarından bir tanesi de ses komut özelliği. Ses komutla ellerini serbest bir şekilde bisiklet sürerken GoPro'ya komut vererek video çekebiliyorsunuz, fotoğraf çekebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Tüm özelliklerini, tüm çekim özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel. GoPro Start Recording, GoPro Stop Recording. 9'la birlikte öne ekran geldi. Özellikle vlog çekimlerinde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine bununla birlikte gelen maksimum lens modu var. Maksimum çekim modu. Lensi isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Fakat o da ayrı bir para. Arkadaşlar dediğim gibi bugün çok teknik boyutlara girmeyeceğim. Bisikletteki çekim açılarından bahsedeceğim. Bir aksiyon kameranız olsa nasıl çekimler yapabilirsiniz? Bu görüntüyü aldığım bağlantı var. İlk olarak gidon bağlantısı. Bunun aparatında şimdi size göstereceğim. Bu şekilde gidona bağlanabiliyor. Bu arada bir çevirici var arkadaşlar. Yönünü bize doğru yapmak için. Bakın şurada bir de küçük parçası var. Bu parçayı takmazsanız yana bakar. İlk anlattığım bu. Şimdi bunu bir de tam ters çevirerek yapabiliyoruz. Şimdi ters çevirelim. Nasıl bir açı olduğunu görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde temiz bir görüntü sağlıyor.
When I hit you up, I'm talking about banging something. Chill off in your crib and have a thing.
En fazla kullanılan açıdayız. Göğüs askı aparatındayız şu anda. Bakın açıyı görüyorsunuz. Sürüş açınız belli oluyor.
Değişmediyse.
When I hit you up, I'm talking about banging something. Chill off in your crib and have a thing, niggas banging something. Girl, you like my pot of beer, fuck my milk, pay for my lawyer. Play your position when the mother hoes get out of order. When you wanna give me that pussy, you purchase a plane ticket, bro. When you wanna give me that pussy, you purchase a plane ticket, bro. When you wanna give me that, when you wanna give me that, when you wanna give me that,
You wanna give it up, you wanna, you wanna, you wanna, you wanna.
I'm on some pimp shit.
Bir de sele borusuna taktığımız bir açı var. Onu da göstereceğim.
Girl, you like my pot of beer, fuck my bill, pay for my lawyer. Play your position when the mother hoes get out Order. When you wanna give me that pussy, you purchase a plane ticket. When you wanna give me that pussy, you purchase a plane ticket. When you wanna give me that, when you wanna give me that,
When you wanna give it up, when you wanna give it up, when you wanna, when you wanna, when you wanna, when you wanna.
I'm on some pimp shit.
Arkadaşlar bir de şimdi öne doğru çevirdiğimiz bir açı var. Bu nasıl? Birlikte bakalım. Arkadaşlar burada iki parça adaptör kullandım gördüğünüz gibi. Biri uzun, biri de kısa. Şimdi bu çekim açısı nasıl? Birlikte bakalım. Farklı bir çekim açısındayız. Sonunda kaska geldik. Kaskın üst bölümünde ne şekilde çekim açısına bakalım. Bu açı arkadaşlar öne arkaya eğdikçe ya da geriye çevirince farklı oluyor. Bu artık sizin hayal gücünüze kalmış. Dediğim gibi en ufak bir açıda bile görüntü değişiyor. Şimdi bu açıda nasıl birlikte bakalım.
Time to take the just take this dick, don't take it personal. Your friends probably gon' call you a hoe, but you shippin' though. Them bitches wanna dip on the same dick you be sucking on. And your girl Monique, she be hitting me when her nigga gone. Tryna buy some weed, she proceed with nothing but biggies on. Tryna buy some weed, she proceed with nothing but biggies on. Tryna buy some, tryna buy some,
Tryna buy some, tryna buy some, tryna, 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 tryna.
I'm on some pimp shit.
Kasktaki öne doğru bir farklı çekimimiz var. Bir de bunu gösterelim.
Haydi bakalım.
When I hit you up, I'm talking about banging some. Chill off in your crib and have a thing, probably make us think of some. Girl, you like my pot of beer. Post my milk, pay for my lawyer. Play your position when the mother hoes get out of order. When you wanna give me that pussy, you purchase a plane ticket. When you wanna give me that pussy, you purchase a plane ticket. When you wanna give me that, when you wanna give me that,
Wanna give it up, wanna give it up, wanna give it, wanna.
I'm on some pimp shit.
Hakkını veriyoruz. Hoppa. GoPro stop recording. Arkadaşlar şu anda elimde selfie çubuğu var. Selfie çubuğuyla test ediyoruz.
Time to take that walk, just take this dick, don't take it personal. Your friends probably gon' call you a hoe, but you shipping on. Them bitches wanna grip on the same dick you be sitting on. And your girl Monique, she be hitting me when her nigga gone. Tryna buy some weed, she receive nothing.
Arkadaşlar bugün de sizlere faydalı olmak için GoPro Hero 9 aksiyon kameranın çekim açılarından bahsettim. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Bisikletinizin uygun yerlerine montaj yaparak uzun turlar yapabilir, keyifli çekimler yapabilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tryna buy some weed, she receive nothing but biggies on. Tryna buy some, tryna buy some, tryna buy some,
Tryna buy some, tryna, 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 tryna.
I'm on some pimp shit.